Hey, rap dili muadile sardı. Kafam bana nargile şair yandı. Tütün kanı yerde mi kaldı? Şehidin ayakları güveye mezardı şanım. Hey, rap dili muadile sardı. Kafam bana nargile şair yandı. Tütün kanı yerde mi kaldı? Şehidin ayakları güveye mezardı şanım. Hey, gözünde varsa değerim azsa eğerim alma nereyim alma geriyim hasta deliyim hasta vereyim azıcık onunla bununla eğleneyim. İnsanım dilim kemikte minnet ettim özleminde göt verin köpeklerim. Sahibim tanrım akıbet günüm felakım anlık oldu suretimden hasta oldu gösterim terane kolpa müşterim kulaklarında düşlerim bilinmez izledim bu kahpe kadere küstüm hadi son defa. Başım döner hışımla fermanım şanım hükmedin rap canıma nazır araba külüstür ama dürüsttür şarkıma destur denmez ver selamı geç raplen beni sancılarına kelime sekti bilmeklen satıldı vergisel maaşla başlamam gerek müzikle yaşlanır üzünce taşlanır düşünce kim tanır ki adımı ölse gitse her sokak başında piçler alıyor volta atılır abi 20 olta katılır merti bana bir vodka. Oh. Hey, rap dili muadile sardı. Kafam bana nargile şair yandı. Tütün kanı yerde mi kaldı? Şehidin ayakları güveye mezardı şanım. Hey, rap dili muadile sardı. Kafam bana nargile şair yandı. Tütün kanı yerde mi kaldı? Şehidin ayakları güveye mezardı şanım.
Benim işim bu rap ve denemişim veletle yapmayı. Olmamış ve kolpa dış gücün gözünde zorbayı. Gorbayır başında mor menekşeler gibiydi rap. Lügatlarım biterdi telli kelimeler bin ömre denk. Hey başımda dört dönen kasırgalar benim cezam. Emekçi rap çiçekli beklemekle farzı koklamam. Kan getirdi kimle mantık olmamış ki gel zaman. İcaz ederdi bok makamı götlerin osurmadan. Cinsidir şikayetim ve gayedir kifayeler. Metan taşır hilafetin cezamı Tanrı lütfeder. Bir renge sahip ihtişamın ilk adımda fiskeler. Dayak verirdi kanlı gözlerim yolunda derbeder.
Hey, rap dili muadile sardı. Kafam bana nargile şair yandı. Tütün kanı yerde mi kaldı? Şehidin ayakları güveye mezardı şanım. Hey, rap dili muadile sardı. Kafam bana nargile şair yandı. Tütün kanı yerde mi kaldı? Şehidin ayakları güveye mezardı şanım. Hey, rap dili muadile sardı. Kafam bana nargile şair yandı. Tütün kanı yerde mi kaldı? Şehidin ayakları güveye mezardı şanım. Hey, rap dili muadile sardı. Kafam bana nargile şair yandı. Tütün kanı yerde mi kaldı? Şehidin ayakları güveye mezardı şanım.